Herkese merhaba, ben Burak Salman, Global Menkul Değerler Araştırma Bölüm Direktörüyüm. Bugün sizlerle ikinci çeyrek bilançoları, finansalları hakkındaki beklentilerimizi ve üçüncü çeyrekle ilgili görünümü paylaşıyor olacağım. Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler ve sektörler hakkında. Öncelikle ikinci çeyrekten başlayacak olursak, bildiğiniz üzere ikinci çeyrek aslında pandemi dönemini en yoğun olarak yaşadığımız çeyrek oldu. İlk çeyrekte Mart'ın son 2 haftasında etkilerini görmeye başlamıştık ama ikinci çeyrekte çok daha uzun bir sürede pandeminin etkisini gördük. Bu bağlamda baktığımızda öncelikle finans kesimiyle başladığımızda bankacılık bilançolarının ilk çeyreğe benzer, hatta bir miktar daha üzerinde bir net karlılıkla tamamlanmasını bekliyoruz ikinci çeyrek özelinde. Nitekim bu zamana kadar açıklanan bilançolarda özellikle beklentilerimize yakın açıklandığını görüyoruz bankacılık sektörü finansallarının. Bankacılık dışına baktığımızda ise orada özellikle pandemi sürecinde cirolarda, operasyonel karlılıklarda ve net karlılıklarda bir miktar gerilemeler görüyoruz. Piyasa beklentileri de bizim beklentilerimiz de bu yönde oluştu. Bu bağlamda ayrışan sektörler de olacaktır. Sektörler ve şirketler de olacaktır. Özellikle tüm şirketler zayıf sonuçlar açıklamıyor. Hatta bizim iyi sonuçlar açıklamasını beklediğimiz sektörler ve şirketler de bulunuyor. Bunlar aslında en temel anlamda telekom şirketleri, gıda şirketleri ve perakende şirketleri. Ayrıca sigorta şirketlerinde iyi sonuçlar açıklamasını bekliyorduk ve nitekim birçok sigorta şirketi finansallarını açıkladı ve sonuçları hem ilk çeyreğe kıyasla hem de geçen senenin ikinci çeyreğine kıyasla oldukça güçlü rakamlar olarak açıklandı. Bahsettiğim gibi telekom, gıda ve perakende sektörlerinde izleme listemizde olan şirketler için biz güçlü sonuçlar bekliyoruz ikinci çeyrek özelinde. İkinci çeyreğin son ayında, yani Haziran ayı başında pandemi sürecinin yavaşlaması ve ekonominin tekrar açılması döneminde Haziran başında aslında piyasaları pozitif etkileyecek iki önemli gelişme oldu. Biri Yurt içi üreticilerin aslında daha fazla korunması amacıyla bir takım ithal ürünlere vergiler, ek vergiler, ek gümrük vergileri getirildi. Bunlar aslında beyaz eşya, otomotiv ve otomotiv yan sanayi, mobilyacılık gibi sektörleri pozitif etkiledi. Öte yandan kamu bankalarının başlatmış olduğu cazip faizli ve daha cazip ödeme koşullarının olduğu kredi kampanyaları da zaten bir süredir bekleyen talebi, bekleyen yurt içi talebi tetikledi. Bu da aslında özellikle konut ve otomotiv sektörünü pozitif etkilemeye başladı. Şimdi Haziran ve sonrasına baktığımızda aslında 3. çeyreğin başı olan Temmuz ve sonrasında da bizler beyaz eşya, mobilyacılık, konut, gayrimenkul sektörü ve otomotiv sektörünün pozitif manada etkilenmesini bekliyoruz. Üçüncü çeyreklerde özellikle bu sektörlerde sektörlerin ve şirketlerin, bu sektörlerde faaliyet gösteren şirketlerin ekonomideki toparlanmadan ile birlikte hızlı bir şekilde toparlanma sürecinde iyi performans göstermelerini bekleriz. Benim anlatacaklarım bunlar. Herkese iyi günler dilerim.